C M S için Veritabanı Oluşturma. C M S'de kullanılacak verilerin tutulacağı bir veri tabanı oluşturulması gerekmektedir. Veri tabanı ve tabloları oluşturmak için P H P MyAdmin kullanılacaktır. Yeni bir veri tabanı oluşturun. Karakter kodunu U T F sekiz General C olarak ayarlayın ve oluştur düğmesine tıklayın. Veri tabanı boş olduğu için tablo oluşturmanızı isteyen bir sayfa görüntülenir. İlk oluşturulacak tablo, konuların bulunacağı tablodur. Buradaki isim alanına konular kelimesini ve alan sayısına da dört değerini girin. Git düğmesine tıkladığınızda tablo oluşturulacak ve dört alanın oluşturulmasını isteyen sayfa açılacaktır. İlk alan oluşturulacak konular için eşsiz bir değer verecek olan konu I D alanıdır. Bu alanın türünü integer olarak ayarlayın. Uzunluk alanını on bir olarak ayarlayın. Yeni oluşturulan her konu için I D değerlerinin artması için Auto Increment özelliğini işaretleyin. Ayrıca indeks alanını primary olarak ayarlayın. Bu alan veri tabanına başvurulduğunda kullanılacak birincil anahtarı işaret etmektedir. Tablo üzerinde yapıldığında birincil anahtardan dolayı aranan veri daha çabuk bulunabilecektir. İkinci alan konu için menüde görüntülenecek addır. Bu alana menü ad ismini verin. Bu alanda string değerler depolanacağı için türünü varchar olarak ayarlayın. Uzunluk alanını otuz olarak ayarlayın. Bu değer alana otuz karakterlik veri girişi yapılabileceğini belirtir. Üçüncü alan pozisyon alanı olacaktır. Bunu da integer olarak ayarlayın. Basamak sayısını üç olarak ayarlayabilirsiniz. Son alansa konunun görüntülenmesini ayarlamak için kullanılacaktır. Alan adına göster değerini verin. Tür alanını tinyint olarak ayarlayabilirsiniz. Bu temel olarak boolean ile aynı özelliklere sahiptir. Uzunluk alanını bir olarak ayarlayın. Burada yapılması gereken son işlem karşılaştırma alanının U T F sekiz General C olarak ayarlanmasıdır. Kaydet düğmesine tıkladığınızda tablo ve tablo alanları oluşturulmuş olur. Sayfaların saklanacağı tabloyu oluşturmak için isim alanına sayfalar kelimesini, alan sayısı bölümüne de beş değerini yazın ve git düğmesine tıklayın. İlk alan oluşturulacak konular için eşsiz bir değer verecek olan konu I D alanıdır. Bu alanın türünü integer olarak ayarlayın. Uzunluk alanını on bir olarak ayarlayın. Yeni oluşturulan her konu için I D değerlerinin artması için Auto Increment özelliğini işaretleyin. Ayrıca indeks alanını primary olarak ayarlayın. Bu alan veri tabanına başvurulduğunda kullanılacak birincil anahtarı işaret etmektedir. İkinci alan konu için menüde görüntülenecek addır. Bu alana menü ad ismini verin. Bu alanda string değerler depolanacağı için türünü varchar olarak ayarlayın. Uzunluk alanını otuz olarak ayarlayın. Bu değer alana otuz karakterlik veri girişi yapılabileceğini belirtir.
Üçüncü alan pozisyon alanı olacaktır. Bunu da integer olarak ayarlayın. Basamak sayısını üç olarak ayarlayabilirsiniz. Dördüncü alansa sayfanın görüntülenmesini ayarlamak için kullanılacaktır. Alan adına göster değerini verin. Tür alanını tinyint olarak ayarlayabilirsiniz. Bu temel olarak boolean ile aynı özelliklere sahiptir. Uzunluk alanını bir olarak ayarlayın. Son alansa sayfa içindeki içerik alanı olacaktır. Bu alan büyük miktarda veri depolayacaktır. Varchar veri türü iki yüz elli beş karakter depolayabilmektedir. Bu yüzden yetersizdir. Bunun yerine text veri türünü seçin. Bu veri türü sınırsız bir alan oluşturur. Burada yapılması gereken son işlem karşılaştırma alanının U T F sekiz General C olarak ayarlanmasıdır. Kaydet düğmesine tıkladığınızda tablo ve tablo alanları oluşturulmuş olur. Son tablo olan kullanıcı tablosunu oluşturmak için isim alanına kullanıcı kelimesini, alan sayısı kısmını da üç değerini yazın ve git düğmesine tıklayın. İlk alan oluşturulacak kullanıcılar için eşsiz bir değer verecek olan kullanıcı I D alanıdır. Bu alanın türünü integer, uzunluğunu on bir olarak ayarlayın. Yeni oluşturulan her kullanıcı için I D değerinin artması için Auto Increment özelliğini işaretleyin. Ayrıca indeks alanını primary olarak ayarlayın. İkinci alan kullanıcı adlarının saklanacağı kullanıcı ad alanıdır. Türü varchar, uzunluğu da elli olarak ayarlayın. Son alan olan şifre alanının türünü varchar, uzunluğunu da kırk olarak ayarlayın. Karşılaştırma alanını U T F sekiz General C olarak ayarlayın. Kaydet düğmesine tıkladığınızda tablo ve tablo alanları oluşturulmuş olur. Bu şekilde C M S'de kullanılacak tüm tablolar oluşturulmuş oldu.